Selamlar canlarım. Bugün size şahane bir bayram tatlısı getirdim. Bu tatlı bayram sofralarına neşe ve umut getirsin. Gençlerin enerjisi gibi parlak, geleceğimiz gibi tatlı olsun. Bayram birlikte güzel, tatlı da paylaştıkça anlam kazanıyor. Hepimizin katkılarıyla güzelleşen sofralar gibi hayat da birlikte güzelleşsin. Bayram sofraları bana hep umut getirmiştir. Hepimize umut getirmesini diliyorum bu arada. Güzel değişimlerin geldiği, mutlu olduğumuz aydınlık günlere uyanalım hep birlikte bu bayram ve sonrasında. Bu bayram geçmişin güzel geleneklerini yaşatırken geleceğe de umutla bakıyoruz. Değişim her zaman mümkün. Yeter ki birlikte olalım, birlikte hareket edelim. Bayramlar hiçbirimizin birbirimizden farklı olmadığını gösteren en güzel günlerden. Umarım hep birlikte en yakın zamanda bunu hatırlarız. Şerbetimizin baklavaya tam oturması gerekiyor. Ne fazla ne eksik. Hayatta da hak ettiğimizi aldığımızda her şey tam olur, denge olur. Bu şahane, güzel mi güzel, basit mi basit tatlımızın tarifini aşağıda size paylaşıyor olacağım. Çıtırtıyı duyduğumuza göre herkese şahane, musmutlu bayramlar diliyorum. Aydınlık, umut dolu yarınlarımız olsun. Öptüm.